Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar Yunus'a tuzak kuracağım.
Savaşma videosu çekip.
O geldi onun kafasına vuracağım ve bayılacak, onu yere atacağım. Yunus acil gelmen lazım.
Ne oldu?
Koş.
Geliyor.
Acil gelmen lazım.
Ne oldu? Neredesin?
Eve gel, koş.
Tamam geldim.
Ha! Böyle bayılırsın işte.
Ne yapayım lan?
Ya bile başın döner. Al biraz daha.
Ne oluyor? Ne oldu burada?
Yunus hatırladın mı beni?
Sen de
Yunus benim arkadaşım.
burası da neresi?
O evin.
Git buradan.
Hayır.
Beni kaçırmış biri.
Hayır la oğlum.
Hemen şuradan bir ata binip gitmem lazım.
Oğlum oğlum. Oğlum oğlum dur dur dur. Oğlum sen. Oğlum Yunus dursana. Aklını mı kaybettin sen? Oğlum sen zihnini mi yuttun?
Nerede bu at?
Oğlum dur oğlum dur.
Bu çiftlikte at yok mu hiç? Ha? Şurada bir at buldum.
Hayır oğlum bak. Oğlum bak beni dinle. Beni dinle. Beni dinle. Oğlum beni dinlesene, neredesin?
Sen konuşma be.
Oğlum bak ben seni kaçırmadım. Sen benim arkadaşımsın. Gel buraya. Oğlum anlamıyor musun beni? Allah'ın cezası.
Bırak peşimi, seni öldürürüm.
Ya dur ben seni, sen benim nereye kaçtın oğlum? O kaçtı gitti lan. Yunus. Oğlum.
Ne var?
Oğlum gel bak seni kaçırmadım diyorum.
Sen de kimsin? Bir evime bir kere daha bakayım.
Oğlum benim arkadaşım.
Galiba benim evime benziyor biraz.
Oh.
Aa, bakayım. Geç.
Yunus buraya bir gelebilir misin?
Wow, ne oluyor burada lan?
Şimdi senin hafızasın. Şimdi senin, senin şimdi hafızanı getirebilirim. Gel bakalım.
Hayır, burası benim evim değilmiş.
Hemen gel, sana hafızanı getirebilirim. Bak.
Hafıza
Gel. Şimdi sana hafızanı getirebilirim. Bak. Şimdi plakanın üstüne geldiğinde direkt zıpla.
ne oluyor? Ne?
Plakanın, plakanın üstüne koş. Üstüne gel zıpla. Bak öyle değil.
Zıpladı.
Öyle değil bak böyle. Geldiğin an zıpla. Bak üstüne zıplıyorum. Sen de zıpla böyle. Woo! Wow, arkadaşlar düşüyor ama.
Oo, havaya uçtum. Sen manyak mısın?
Evet arkadaşlar şimdi kendisini yere vuracak ve e, eski haline geri dönecek.
Yok.
Hadi Yunus uyan. Yunus hatırladın mı?
Sen de kimsin?
Allah'ım hayır ya.
Bir gün tek burada kalıp gideceğim.
Tamam gel böyle.
Senin alet olası oyuncu.
Olamaz ya. Bu Yunus nasıl çekebilir? Yunus bir gelir misin?
Yunus koş. Acilen koş. Yunus hemen kalk. Oğlum sana...
Ne oldu? Ne uyandırıyorsun lan beni?
Oğlum gel koş koş.
Ne var?
Koş oğlum koş koş.
Ne var lan? Ne var lan? Ne var?
Gel.
Ne var? Ne var?
Ay gel benimle bir. Şuranın içine gir. Plakanın üstüne geldiği gibi zıpla. Hemen.
Aa, ben bunu hatırlıyorum. Bir oyuncu beni bunun üstüne koyup havaya uçurmuştu.
Hadi hadi. Ama o sana zarar vermek istemişti. Ben sana zarar vermiyorum burada.
Hayır, ben bunu hatırladım şimdi.
Hayır, sana zarar vermiyorum ben. Senin hafızanı getirmeye çalışıyorum.
Tamam. Geçtim. Ne var?
Geldiği gibi zıpla. Aha zıpladı arkadaşlar.
Zıpladım.
Şu an gidiyor. Aha düştü arkadaşlar. Yaşasın. Şey hemen yatak odasına gitmemiz lazım.
Ne oldu bana lan?
Yunus.
Burası neresi? Ben gidiyorum. Aa, ne oldu bana lan?
Yunus.
Muhammed, ne yapıyor?
Aa, Allah'ına şükür.
Ne oldu bana?
O hafızanı kaybetti.
Bu eşyalar da kimin?
Oğlum uzun hikaye be, uzun hikaye. Yunus gel beraber zıplayalım. Yunus'a geldi az önce.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Allah ay bu bacağımı kırdım. Yunus bacağımı kırdım.
Aa.
Yunus bacağımı kırdım.
Muhammed hadi uy uyuyak.
Ah.
Ne oldu?
O bacağımı kırdım ya. Ah, e.
Tamam hadi uyuyak.
Şuradan çekeyim, bu benim yatağımdı. Neyse.
Senin yatağın çok rahatmış.
Ay sıçramış buraya, işemiş buraya. Kalk yatağımdan kalk. Yatağımdan, yatağımdan, yatağımdan ne istedin çabuk. Yatağımı geri.
O zaman ben de uyumam. Hadi bana bay.
Defol git.
Ben de koyun kesip kendime ev yaparım.
Lan. Neyse şu yatağı bir temizleyeyim ya. Hop.
Senin yatağını çaldım.
Ben seni bulursa sen ağzına. Ver lan yatağımı şerefsiz. Beni yatağımı alırım işte. Şerefsize bak be. Demiş yatağımı çalmış. Bir daha sana yatağımı da vermem. Köpek. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Ay oğlum çok yorgunum be.
Uyu köpek. Ama ne oldu? Alamadık ki. Vallahi vermem sana. Git o işedi yatağı şey yap. Vermem ki bu.
O zaman ben de atımla seni kovalarım.
Allah yine başlar. Klasik.
Boş ver, ben de ağaç evime giderim.
Hayır orası benim ağaç evi be.
Hayır. Tamam hadi sen hangi ağaç ev?
Onlar ar.
Hangisi senin ağaç evin? Hangisi? Neredesin?
Aha orada.
Neresi ağaç? Orası benim ağaç evim değil ki.
Burası.
Hayır. Vallahi orası değil.
Burası benim.
Neresi? Burası mı?
Evet.
Burası ağaç ev değil ki.
Ağaç ev. Lan kapatmış burayı.
Ben kendi ağaç evime gidiyorum. De. De.
Nereye gidiyor acaba? Şunu şunu bir takip edelim.
De.
Nereye gidiyor bu?
De. De.
Nereye gidiyor bu? Şu gizlice bir takip edelim. Bizi görmesin. Takip göz, görme bizi görme. Evet, koş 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 koş. Nereye gidiyor bu? O tarafta. Görmesin beni, hayır. Yalandan şöyle ta e, şey yapalım. Şu tarla, e, tarla ekiyormuş gibi. Geliyor mu? Nerede bu? Yok herhalde. Takip etmeye devam. Bulmam lazım. Hemen bulmam lazım. Nerede lan bu şerefsiz? Hı? Bir de görmez onu sandım. Bir dakika. Bunun orada ne işi var öyle? Sessizce. Bu. Aha nerede buldum seni şerefsizin orospusu şerefsiz şerefsiz şerefsiz. Ben sana ne dedim, ben sana ne dedim, ben sana ne dedim, ben de benden bir daha saklama diye, he he ben sana ne dedim, ne dedim sana, ne dedim sana, ne dedim?
Bırak beni, tamam özür dilerim.
Bana vurma vurma, seni döverim.
Tamam.
Hiç beraber çıkacağız buradan.
Hayır.
Seni öldürürüm lan.
Tamam dur blok kırayım bir.
Geri zekalı.
Çekil oradan.
Sana yumurta fırlatacağım. Al.
Çekil bir blok kırmama izin ver buradan çıkar.
Hadi bakalım. Geri zekalı. Hep senin yüzünden zaten.
Lan? Ulan seni o artist. Ulan çabuk çık.
Nerede o?
Sen seni bulursa atı da sana gösteririm. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. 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 Gel buraya. Gel buraya. Sen hayırdır? Hayırdır sana. Hayırdır. Hayırdır. O atı da öldüreyim dur sen. Sen dur. Gel buraya. Atını da öldüreceğim seni de.
Saklanmaktan iniyorum.
İn attan. Döver, döverim o atını. İn. İn attan. İn attan. Döverim seni. İn attan. Bir daha ata bindiğini görmeyeceğim. At artık sana yasak. Artık bana var. Hadi bay bay Yunus. Yunus.
Gel ben de gizli yerime gidelim.
Arabam Dacia seviyorum çiftlere maça.
Ben buradan taşınıyorum artık.
Defol git, burası benim evim.
Artık taşınacağım buradan.
Ulan gel. Oğlum ne taşınmasın lan, şaka yaptım lan. O gel seni atımla götüreyim. Tabii bu artık sonuçta benim atım. Bakın gizli geçidin neresi?
Ben taşınacağım.
Defol git o zaman. Atı fırlatacağım şimdi.
Şu tabloları da alayım.
Ne?
Çiçeğimi de alayım.
Nerede lan bu? O hayırdır, sen nereye gidiyorsun?
Taşınacağım artık.
Vallahi sana izin vermiyorum gideceğine. Atı da eve sokacağım dur. Allah öleceğim öleceğim. Oğlum at gibi bir atı Allah'ın sen Allah'ın belası be. Çık şuradan. Çık. Vuramıyorum da. Vay Allah'ına şükür. Lan Yunus. Çık oradan, seni döverim bak. Atı da. Ana. Yunus. Tık tık tık. Yunus. Nerede lan bu? Kesin gizli odasına geçti. Lan mekanizma bozulmuş. Yunus. Orada mısın? Çalışmıyor bu. Yunus. Nerede lan bu? Lan? Hayır, kaçıyor mu evden? Nereye kaçıyorsun lan terbiyesiz ha? Nereye kaçıyorsun sen?
Lan ata binecek, kaçacak bu. Lan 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 kaç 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 koş koş koş. Hayır hayır hayır, kaçacak bu. Kaçıyor kaçacak kaçacak. Lan kaçıyor. Oğlum at nerede? At nerede? At nerede? At nerede? At nerede? Lan oğlum at nerede? At burada, at burada, at burada. At burada şimdi seni siktir. At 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 at. Arkasındaki bölümde devam edeceğiz, hoşçakalın.